Merhabalar, Kastamonu'dayız. Kastamonu'da Anadolu'nun farklı bir şehrindeyiz. Her yerin kendine göre adeti var. Her yerin kendine göre kültürü var. Şimdi burada askerlik gecesi gibi bekarlığa veda gecesi düzenleniyor. Her evlenen için yapılıyor bu. Şimdi bugünün damadı Erdi Bey, merhabalar.
Merhabalar Aslan abi, nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Eyvallah, teşekkürler abi.
Bu gece nasıl bir gece? Bu bekarlığa veda gecesi kaç yıldır bu Kastamonu'da var?
Vallahi abi biz gelenek göreneklerimize göre çocukluktan beri biz böyle devam ediyoruz. Aile akrabalarım burada zaten. Çocukluktan beri arkadaşlarım da burada. Hep biz bütün evlenen arkadaşlarım zaten böyle bir uygulama yapıyor.
Evet.
Bekarlığa veda gibi.
Evet. Kaç yıldır sürüyor peki bu serüven?
Vallahi abi uzun süredir.
Evet.
Yani biz böyle işte kendi yöremize özgü böyle bir adetimiz var. Devam ettiriyoruz biz de arkadaşlar arasında.
Evet sevgili izleyiciler, Kastamonu'da öyle bir farklı bir gelenek ve görenek var ki tüm kendileri de kendi lise arkadaşları olsun, gerek çocukluk arkadaşı olsun, herkes birbiri için böyle bir şey düzenliyor.
Çocukluk arkadaşlarım. Tabii ki de, tabii ki de abi kendimizi böyle iyiyiz.
Evet. Sen de başkaları için geldin daha önce.
Tabii ki de abi daha önce biz arkadaşlar adına çok yaptık yani böyle bir şey. Onlar da buraya geldikleri için ben de çok mutlu oldum zaten. Çok güzel bir gece.
Evet.
Yani onlar da
Kastamonu'da böyle farklı bir adeti var. Evet, teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun bu arada.
<laughs> eyvallah abi, teşekkürler. Vallahi geldiniz, şeref verdiniz.
Teşekkür ederim. Eyvallah, teşekkürler.
Teşekkürler.
Sağ ol.
Çok sağ olun.
Ne yapıyorsunuz siz ya? Beni eskittiniz,
<laughs> Aynen.
Selman da
yenisine muhabbet
<laughs>
burada.
mi yapıyorsunuz?
Aynen.
Bizim diğer enişte.
Evet. Bu arada Selman eski damat, Erdi yeni damat. Ben de kayınçolarıyım. Alparslan, aynen.
<laughs> İnşallah darısı başına abi.
Eyvallah. Selman, senin duyguların nasıl bu geceyle ilgili?
Çok güzel ya. Ne olacak ki? Yeni bir kardeşimiz daha katıldı aramıza. Zaten tanıyorduk da kendisini.
Eyvallah, eyvallah.
Yeni yeni daha yakın olarak tanışacağız. Daha da zaman harcayacağız beraber.
Evet, bu arada sevgili seyirciler, dediğim gibi Erdi Kastamonlu, Karadenizli, diğer Selman ise Doğulu, Diyarbakırlı.
Güzel olur ya her şey.
Az önce de zaten kendi aramızda konuştuk. Bu bizim adete göre, yani bu Doğu'nun adetine göre bu Kastamonu'nun, Karadeniz'in adetinin arasındaki ne gibi farklar var, neler gördün?
Valla bizde içki olayı pek olmuyor işin doğrusu.
Evet.
Yani burada böyle bir adet var. Güzel bir şey. Gene de insanlar kendi arasında eğleniyor.
Bir de şu an ormandayız, eksilerdeyiz.
He, ormandayız. Aa, oksijen fazla geliyor beynimize.
Aynen.
Bilmiyorum ne kadar çalışıyor ama çalıştığı kadar var şimdilik, öyle gözüküyor.
<laughs> Aynen. Evet. Gerçekten çok güzel. Bu ormanın ismi neydi?
Karınca Dağı.
Evet. Karınca.
Kadı Dağı'nın yakınında.
Evet. Karınca Dağı.
Evet.
Evet. Bol bol oksijen var. Böyle çok güzel ağaçlar var sevgili izleyiciler.
Çam ağaçları altında.
Evet.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Mutluluklar diliyoruz.
Eyvallah, teşekkürler abi.
Hayırlı olsun.
Çok sağ olasın. Şeref verdiniz.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Eyvallah. Evet sevgili seyirciler, dediğim gibi gerek okul arkadaşları, gerek mahalle arkadaşları, gerek çocukluk arkadaşları böyle ormanlık alana toplanmışlar. Gece bekarlığa gece partisi yapıyorlar. İşte kendi aralarında yiyorlar, içiyorlar. Diğer arkada gördüğünüz masa komple çocukluk arkadaşı, okul arkadaşı. Bu tarafta da ise akrabaları var damadın. Bunu yıllardan beri bu geleneği yapıyorlarmış. Damadın babası bu arada. Yıllardan beri yapıyorlarmış bu geleneği. Gerçekten güzel, benim hoşuma gitti. Dediğim gibi burada baya bir bol oksijen dolu.
Arka koltukta.
Çok güzel çam ağaçları var. Ve gecenin geç saatlerindeyiz. Gece saat şu an burada 2 ve atmosfer gerçekten çok sıcak. Evet, herkese güzellikler dolu gün diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Eyvallah.
Hayırlar, iyi akşamlar abi.
Eyvallah. İyi akşamlar.
Video mu çekiyorsun abi?
Aynen. Söyle, sen de söyle.
Ama durdurma. Ne söyleyeyim abi? Buradan
Bu geceyle ilgili duygularını, düşüncelerini alalım.
ben abi benim şu an çok duyguluyum. Çok düşüncelerimi zaten hani burada anlatmak istesem bu videonun hani telefonun hafızası dolar yani. Bir şey olmaz ama seni gördüm, seni gördüm abi.
Evet. Peki bu eyvallah.
Seni gördüm, sevdim. Ben yanına geldim. Dedim burada bir konuşma yapayım dedim.
Eyvallah.
Abimi çok seviyorum, Erdi abimi.
Eyvallah. Baş tacı.
Allah'ım hayırlı uğurlu olsun. Allah'ım bir yastıkta kocasın inşallah.
Şimdi ben bunu YouTube için çekiyorum bu videoyu. Bu Kastamonu'da farklı bir adet var.
YouTuber mısın?
Aynen farklı bir kültür var.
YouTuber mısın? <laughs> Evet.
Bu kaç yıldır böyle sürüyor?
Abi ben sana bir söyleyeyim. Ben 27 yaşındayım. Ben 27 yaşındayım abi.
Gel gel. O tarafa geç. O tarafa, o tarafa.
Evet.
Ben 27 yaşındayım abi. Ben kendimi bildim bileli böyle. Çocukluğumdan beri böyle.
Evet.
Daha da öncesi var yani abi, anladın mı?
Evet.
Ya oraya mı bakalım, buraya mı bakalım? Oraya bakalım biz.
Evet.
Tamam, siz
Ha.
Damat Bey resmini
devam edin.
Erdi abi hayırlı olsun.
çekiyor.
Siz devam edin.
Abi hayırlı olsun.
Eyvallah, hoş geldiniz.
Tamam abi, burada bir şey yapıyoruz.
Sağ olasın.
Erdi de daha önce
Evet, sen bir dakika dur.
Sevgiyi açacağım bunu.
düğün olduğu zaman Erdi geliyordu buraya.
Tabii Erdi abi geliyordu. Bura olsun, farklı bir yerler olsun, her şekilde bu konu hep muhabbetler aynı.
Evet.
Hani bu şekilde hani devam ediyor ama şu anda hani bir Allah'tan gelen bir hastalık var, korona var.
Evet.
O yüzden biraz daha sakin ama onun haricinde abi buralar çok hareketli.
Evet.
Daha bu gördüğün bu o ortamın %1'i yani, öyle diyeyim ben size sayın seyirciler. Abim ben çok sevdim, abim bilirim.
Eyvallah. Eyvallah.
YouTube'da izliyorum zaten, abonesiyim.
Eyvallah. Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Allah neşenizi arttırsın diyorum.
Abi inşallah abi inşallah senin de inşallah başarıların devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Eyvallah. Teşekkür ederim.
Buradan bizi izleyen herkese çok selam söylüyorum. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Doritos güzel, peynirli.
Eyvallah.
<laughs>
Teşekkürler. Afiyet olsun. Evet sevgili seyirciler, dediğim gibi arka grup komple masa Erdi'nin arkadaşları, damadımızın arkadaşları. Bu kısım ise komple akrabaları. Burada Damadın babası var. Merhabalar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi eğlenceler nasıl? Duygular nasıl?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Her şey çok güzel. Gençler maşallah çok güzel program yapmışlar.
Evet. Peki beni ilgilendiren en çok şey şu. Buranın örf ve adeti çok farklı. Bu şu anki atmosfer daha önce de var mıydı Kastamonu'da?
Ya oğlumun arkadaşları herkesin düğünü olduğu zaman bu organizasyonu yapıyorlarmış. Yani çok
Peki sizin bekarlığınızda var mıydı böyle bir gelenek?
Bizde o kadar yoktu ama bizde de yapıldı ya.
He.
Yapıldı, vardı.
Yani aşağı yukarı bir 15-20 yıldır gelenek.
Gelenek gibi Aynen.
Tamam, teşekkürler. Afiyet olsun.
Tamam, sağ ol.
Evet, burada da damadın kayınbabası var. Damadın dayısı var. Evet. Gelin hanımın babası. Sizin duygularınızı alalım bu geceyle ilgili.
Koyuyorsun benzini, 4 litre benzin koyuyorsun. 4-5 saat çalışıyor ha.
Çok bir mutlu günündeyiz.
Şimdi arkadaşım Merkoz'da
Arkadaşların yanındayız.
şey tüplü yapmış yani benzinliği tüpe koymuş.
Evet. Peki İslahiye ile Antep'le bu Kastamonu arasındaki fark nedir bu adet farkı, bu gece farkı, bekarlığa veda partisi?
4 3 gün gidiyor diye. Piknik tüpü. 15 milyon liralık, 20 milyon liralık tüpünden diye 3 gün çalıştırıyor diye. Bak şuraya. Biz benzin koyuyoruz. 4 litre benzin koyuyoruz bir gün gidiyor.
Fark değişiktir.
O adam piknik tüpünü 3 gün çalıştırıyormuş.
Buradaki fark
Yani yeter ki yağ.
ayrı bir şey gösteriyor.
300 metreye bas senin her yerin yağlar sizin zaten.
Toplum içerisinde birbirlerini birleştirmek, birbirlerine
Uzat hortumu asıl ipine çalıştır.
Kaynaşıyorlar.
kaynaşma şeyini gösteriyor.
Evet. Sıcak bir ortam var.
Sıcak bir ortam var.
Aynen. Duygularınız nasıl bugün kızın babası olarak?
Duygularım çok güzel.
Canım ne diyeceğim?
Memnunum.
Evet. Kastamonu'yu sevdik.
Sevdik.
Aynen. Tamam. İyi eğlenceler. Teşekkür ederiz. Evet, Kastamonu'dan herkese sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Amanın gelin ömrün çok olsun vay. Haydi de gelin ömrün çok olsun. Aman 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 aman. Amanın bildim bekar halini vay vay.
Evet, şimdi Selman Bey'den Diyarbakır'ın Doğu'nun bekarlığa veda gecesiyle ilgili bilgi alacağız. Evet, şimdi sizi dinliyoruz.
Şimdi damadın bir bekar çetesi olur. Yani bekar olan arkadaşlarından, çocuk arkadaşı var hepsi çoğu büyük ihtimalle.
Evet.
Bunlar bunun askerleri diyorlar hatta. Askerleri olurlar. <clears throat> Evlilerin hepsine birer haraç biçerler. Her evliden 100 lira, 200 lira, 300 lira neyse birer hepsinin başına bir para koyarlar. Ve bunları tek tek gidip o bekar çetesi gider evinden alır, damadın olduğu yere getirirler.
Evet.
Der ki senin vereceğin boynun borcu 200 lira diyelim. Buyur bunları ver der. Yani adet gereği o kişi genel itibariyle vermem der. 200 lirayı vermem der, inat eder. Damat da onu bir güzel falakaya yatırmaya başlar. Kemerle ya da sopayla. Ama usulünce tabii, abartmadan.
Vay. Evet.
O 200 lirayı kabul ettirinceye bazen pazarlık da olur.
Evet.
50 sopaya 100 lira para ver diye. Bu şekilde anlaşırlar en sonu. Bu bütün evliler için, başlarına para konan bütün evliler için geçerlidir. Hepsinin parası toplanır. Sonra bu para köyde olduğu için yani bu parayı biri alır, gider ilçeden koladır, çerezdir, baklavadır, tatlıdır, kuru pastadır. Her şeyi o parayla alır, getirir tekrardan aynı eve.
Hı hı.
Dayağı yiyen de, dayağı atan da hep beraber oturur yerler. Adet biraz öyledir yani bizdekilerin. Tabi bura biraz eskiden kaldı. Şu an biraz yapıyorlar mı yapmıyorlar mı bilmiyorum ama yani benim hatırladığım bu şekil bir adetleri vardı.
Evet.
Hep yapılırdı yani. Hatta bazıları böyle kaçar, saklanır. Evliler için söylüyorum. O damatın askerleri gider onu illaki bulurlar. Kolundan tutar, sürükleye sürükleye bile getirirler. Önüne koyarlar adamın. Bu şekilde bir adetimiz vardı aslında.
Evet.
Yani doğuda özellikle bu adet vardı yani. Daha yakın zamana kadar vardı. Şu an var mı bilmiyoruz tabii tam olarak da.
Evet.
Yakın zamana kadar böyleydi yani.
Evet. Evet.
Teşekkür ederim.
<laughs> Eyvallah. Teşekkür ederiz Selman Bey. Biz teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyiciler, o da dediğim gibi Diyarbakır'ın Doğu'nun farklı bir kültürünü anlattı. Doğu, Batı, Güney, Kuzey, dünyanın neresi olursa olsun hepimiz aynıyız. Hepimiz aynıyız. Hiç farkımız yok. Hepimiz insanız. Evet, gezmeye devam ediyoruz.
6. Yerken 6.30'da dükkandan çıktık. 7 gibi geldik. Kimse yok. Sonra ileri gittik, oyalandık. Birer birer gittik. Ama ben ne dedim, vakit geçmiyor.
Erhan var ya. Erhan. Erhan demeci o olmazsa Erhan tam sizi.
Tam zamanı bak.
Hepsi serbest. Şu Hüseyin'le konuş bak, şu ayaktaki.
Bir de o kadar makarasını yaptık yani. Sana yazıklar olsun.
Cezaya bas lan. He, uğradım abi aynen. Ahmet abi seni görmedim. Kusura bakma. Ne yapıyor? İyiyim abi, sen nasılsın? Aynen Aytem'de yaptırdım abi o işlemi. Aynen.
İyi tamam hadi. Göreve devam et.
Eyvallah. Teşekkür ederim abi.
Var mı?
Onu ben senin için buz arıyorum ya.
Oğlum benim ıslak mendil var. Bak Cengiz çekmiyor diyordum bak. Bak el salla bak.
Oo kardeşim. <laughs> Afiyet olsun.
Gizli kahramanları çekin. Ocak, ocak. Bana seni diyordum tam sen.
Eyvallah. Buraya alalım lütfen.
Aynen. Kolay gelsin.
Eyvallah hocam, hoş geldin.
Ali koşsun Ali. Ali. Oo!
Her sevgi zamanla bitermiş derler. Benimki bitmedi, anlayamadım. Her sevgi zamanla bitermiş derler. Benimki bitmedi, anlayamadım. Bu aşktan hayır yok, unut dediler. Ne yaptımsa seni unutamadım. Ne yaptımsa Kim bilir kimler var şimdi kalbimde. Sen beni unuttun çoktan belki de.
Çok güzel seviyor. Benim bir Maraşlı arkadaşım vardı. O müziği çok dinlerdi. Ben diyorum oğlum arabesk dinleme diye. Adam kızıyordu. Niye arabesk diyorsun oğlum? Arabesk değil bu adam diye. Ben sonralar biraz böyle dinlemeye başlayınca anladım. Hakikaten adam arabesk şarkılar söylemiyor. Yani bu adam
Aslanım, bir tanem.
<laughs>